Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. TRT1'in sevilen dizilerinden olan Teşkilat dizisinin başrol oyuncusu Çağlar Ertuğrul'dan yepyeni paylaşımlar geldi Instagram'da. Ben de görüntüleri sizler için derledim. Diziye dair ve kendisine dair her şeyi önceki videolarımı yayınladım. Kanalımdan bulabilirsiniz. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. Başrollerini Çağlar Ertuğrul ve Deniz Baysal oynadığı Teşkilat dizisi herkes tarafından çok seviliyor. Diziye dair her şey kanalımda. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.